Yücel de beni dövüyor ya. Terbiyesiz.
Yok yok. <laughs> Şey, Berkay dövüyordum sonra sana
Saklı köy reklamı çekebiliriz. Sadece yerler pembe. Beyler gelin gelin saklı köy reklamı beyler. Beni takip edin beyler.
Hemen hadi hızlı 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 hızlı.
Saklı köy var. Eren Mücahit gelme gelme.
Eteğim de var, gelin buraya. Ah be.
Lan. Oraya at, oraya atacak, oraya atacak.
Saklı köy var bir yakında.
Sonra böyle Eren'le Necat giriyor sahneye.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu elden sonra çıkarım ha.
Ha, ben de öyle yapacağım.
Biz de.
Ha, Necat önüne sipariş veriyor bak bak.
Kardeşim işimiz var ya.
Ulan bilgisayarı yenile diyor, kullanacak tabii.
Ekmeğimiz var. Hadi <laughs> defol git.
<laughs>
Pislik ya. Ben sen miyim oğlum? Aha birileri geliyor.
Ben olsam bilgisayarını yeniledim diye bir şey.
Böyle bayılan yok değil mi?
Ölen yok da silah bulamadım.
Aha. Adamı şeyle öldürüyor.
Geliyorum beyler beyler.
Silah var mı? Silah var mı?
Burada bir sürü var.
Silah var mı?
Lan?
Bomba attım.
Bana mı attın?
Yok yok. Herife attım oğlum, sana niye atayım? Kanka
İşte ben anlamadım.
konum atın lan.
Lan.
<laughs> Konum atın diye de şey istemez.
Aha yanımdan biri geçti vallahi.
Konum atın.
Aha Eren burada. Eren'i takip edeyim. Kardeşim gel buraya.
Nereye?
Oğlum bir
Eren güzel şeyler, silah var burada.
Ne verirsen çok iyi olur vallahi, Allah rızası. Allah tuttuğunu al. Şuraya attım.
kanka sen de bana bir silah versen.
Kanka şuraya Scarlet'e attım. Gel gel.
Buraya M16 attım.
Mermi mermi. Meredes yok mu Meredes?
Verdim. Verdim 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 verdim. Verdim verdim. Ver.
<laughs> Verdim.
Mermi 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 mermi
Aha 2 level çanta var. İsteyen
P4.
mermi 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 mermi.
varsa.
Geldim.
Ağzına sıçtım.
Ben öldürdüm ama. La adam varmış önümde.
O zaman Eren'in hemen ölmesi lazım.
Ben bu lafın altında kalmaz. Aynen. Eren gel seni öldüreyim.
Yani şimdi sizi adamdan mı sayayım onu mu istiyorsunuz? Yani sizi öldüreyim onu mu istiyorsunuz arkadaşlar? Ha?
Eren, sana bir şey soracağım.
Uf, dur kıyafetimi değiştireyim.
Sen yakından mı adamsın, adamlıktan mı uzaksın?
Uzaktan yok.
Uf. Kıyafetim güzel mi lan? Dur, göstermem gerekiyor size.
Who is your president? Mereles. Who is your president?
Michael Jordan.
Michael Jordan. Ben yapamıyorum o efekti. Bir şey diyeyim mi?
Michael Jordan.
Dışarı çıkmayın.
Beyler red zone var, dikkat edin abi.
Aha, MK12. MK12 iyi bir silah mı?
Evet. Kanka çok az sekiyor. Otomatik kurmalı. Olmayan keskin nişancı.
Oha.
Şuradan çıkalım.
Kanka hiç sekmiyor la.
Oha.
Güzel yani.
Kanka kime sıkıyorsunuz?
Oha. Ha, deniyorum lan.
Harbi mi?
Oğlum birine
Ha.
Bayağı iyiymiş ha.
ateş etmemiz için birine mi sıkmamız lazım?
İyi, içeri girin çabuk.
Ben anlamadım, bir dakika.
Aa.
Yani Eren'e mi sıkıyorsunuz?
Eren o silah çıktıysa birine sıkman lazım.
Oğlum bu silah ne saçma.
Anlıyor musun?
M16'nın şey eklenmiş hali. Tripod. Bak da bir köy var yakında şehri. Aha drop drop. 105 drop 105 drop.
Aha Eren
Gelin gidenleri avlarız.
Alır.
hızlı. Koş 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 koş.
Anladım. Sizden önce gideyim diye yolda araba aradım. Bulamadım.
<laughs> Yok la bizden önce Melih gidiyor. Drop alacak diye.
Bir dakika bir dakika. Yücel sen benim eteğimi mi giydin? Bir dakika.
O senin mi? Senin miydi etek?
Ben değiştirdim de üstümü.
<laughs> Pardon kardeşim.
Yere atmış.
Kardeşim bu nasıl bir muhabbet ya?
Kimse şey
Kim mi giydi benim eteğimi?
Bu ne ya?
bilmiyordum.
<laughs>
<laughs> Aha.
Kardeşim şu adamın eteğini giymeyin.
Beyler adam gördüm. Beyler adam gördüm. Ha pardon beyler.
<laughs>
<laughs>
Ulan Eren boşuna gerildim beni. Eren kafasına sıkalım diyenler.
Oğlum bu ne lan? Adam önüme çıktı.
<laughs>
Bu nasıl sevda? Bu nasıl bir aşk?
Burada scope var.
Adamın video telif yiyecek beyler.
Aynen.
Darin ring ring da da
Allah.
Bir şey diyeyim mi? Burada adam ölmüş. Burada adam ölmüş. Durun. Burada adam ölmüş. Uf, her şeyi aldım. Her şeyi aldım.
Selamünaleyküm.
Kardeşim onunu avradını, bu nasıl bir silah lan? Oğlum
Oğlum koşun koş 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 koş.
oğlum M24'ün buff'lı hali var la burada.
Koş koş. Öleceksiniz.
XS falan bir şey yazıyor.
Ha evet evet. Aynen buff'lı silah veriyorlar öyle. <laughs> Necat intihar etti.
Ya oğlum ya.
<laughs> Evet.
Şerefsiz ekmeğime göz dikti ya.
O çocuk nerede düştü de onu atladın? Kanka sağ sola bakarsan sağ sola ateş eder.
İyiliği o yönde işte.
Kanka zaten iyi demezse onun açından iyi. Sen öleceksin ki loot'unu alacak. Aha.
Nerede oğlum adam?
Oğlum bir adamı da bana bırakın ya.
Beyler duyduğunuz sesi ben loot yapmayı... <laughs>
<laughs>
Belki.
Uzun hızlı çekim bulursanız fazladan bir daha alırım.
Niçin?
Kullanmak için.
Wow. Oluyor.
Lan. <laughs> Allah Allah.
Sapık herif.
Bir şey diyeyim mi? Burada adam var.
Kardeşim ben buradayım biliyorum.
<laughs> Sen fıkraymış.
Ben çıkıyorum, oynamıyorum.
Ya bir şey diyeceğim kardeşim, ayıp ya.
Ben oynamıyorum.
Olan var olmayan var. Şimdi Eren'e burada niye laf sokuyorsun?
Araba geliyor, araba geliyor.
Beyler araba sesi beyler, beyler araba sesi beyler.
<laughs> Ya.
Bir şey diyeyim mi? İçinden geçtik arabanın.
Beyler ayak sesi var. Oh yeah, my shitness fenayım. Görüyorsun İngilizcem de çok iyidir.
Ulan şerefsizler, arabayı ilk ben gördüm.
Aha adam. Binada.
Binada mı? Nerede beyler?
İçeride. Ağzına verdim.
Doymamıştır o.
<laughs>
Beyler bu arada arkamızdan 300'den falan sıkıyorlardı ya sanırım. Evet 320'den sıktılar evet.
Bir şey diyeyim mi? Yeni drop düştü, hadi ona gidelim. Sıkıyorlar şu an.
Bayılttım.
Sıkıyorlar. Sıkıyor, gördüm. Birini indirdiler.
Hadi bakayım. 2'de 2.
Lan oğlum var ya adamları göremiyorum.
Yüce onları ben indirdim kanka. Ha, afiyet olsun.
Harbi mi? Teşekkür ederim. Drop'la önümü
Ama
Oğlum resmen hep
açtın.
onların sıktığı adamlar var.
ekmeğimi çalıyorsunuz lan.
Kanka onların sıktığı adamlar vardır. Oraya doğru ateş ediyorlardı.
O nereye doğru kanka? Oraya doğru bakalım hemen.
330'a doğru falan biri sıkıyordu. Ha, bu adamlar sıkıyordu.
Gençler bunu da ben aldım. Siz de benim başını alın.
Düştüm lan ben.
Ah ah ah.
Oğlum niye hep ilk ölen ben oluyorum lan?
Oha.
<clears throat> Ananı.
Ha, kaldırın beni gacı.
Problem yok, ben varım arkadaşlar.
Yücel beni gacı kaldı kanka. Yeşil Bulut'tan önce beni kaldırsaydı.
Tamam.
<laughs>
Of, hepiniz mi öldünüz? Eren bizi korudu.
Lan Eren atma o bombayı.
Eren bizi droplamak için emin ol.
Atma öleceğim lan ne yapıyorsun?
Oğlum sis attım.
Ha, korktum. Anasını satayım.
Pardon.
Yücel hemen kaçıyor.
<laughs> Yücel anında.
Oğlum o kadar drop yaptık.
<laughs> Evet Yücel bu Eren'le senin denememizdi.
Boşa gitmesin. Arkadaşım nasıl sat?
Testi geçemedin. <laughs>
<laughs> Ha, ne yapıyoruz?
Kar 98 var istiyorsanız.
Arkadaşlar bir kere de yok ya ben MK ile mutluyum.
Oğlum araba var araba. Yücel gördün mü arabayı? O
Nerede var lan?
Ha şu.
değil kanka. Jeep jeep. Aşağıda bak.
Ha evet gördüm.
Nerede?
Eren gidiyor herhalde, görmüştür. Orada değil kanka, sağa dön sağa dön. Sağa sağ.
Yok gördüm de daha.
Ha o.
Şu. Ha, aynen bu. Dur, ama adam olabilir ya.
Yeni mi geldi la o jip?
Riske girmeye gerek yok şimdi.
Kanka 3 kişi kaldı zaten. Rahat olun.
Ama biz çok... Bak Necat'ın dediği az önce şuydu.
Ha aynen.
Neydi la?
Sana ne lan? Sana ne?
Bir şeyin şu evlere pusak biz gelin.
Hırsız.
Ama kanka bak bir bombaya gideriz.
Kanka bu evler hiç alanda falan değil.
Ben
Bu evlere pusmak çok gereksiz bence. İleri gidelim.
aynen. Aynen bir daha alanda.
Öyle mi diyorsunuz? Hadi çıkın. Ne çıkır tut.
Çıkarık.
Beyler o değil de ne sokuş döndü be.
<laughs> Aynen moruk ya.
Eren'i bir essene ya.
Oha çok güzel lan.
Aha aha. Sıktılar bana. Bir 10 yönünden.
Oğlum yürü yardıma git Yücel.
Oğlum arabayla gidin lan.
Sen git sen git.
Aynen gel gel.
Gördüm.
Yayan daha iyi.
Onun avradı. Onun avradını.
Yücel arabayla üstlerine sür.
Tepenin oradalar. Ben düştüm, ben düştüm, ben düştüm. Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Beyler ben de birini düşürdüm.
Bug'da kaldım. Bug'da kaldım.
Bayılanı öldür, bayılanı öldür, bayılanı öldür, bayılanı öldür. Beni kaldırın.
Bayıl.
Yücel bana gelsene.
Adamı
Yücel
Geliyorum geliyorum.
öldüremedim ama.
uçuyor lan.
Adam var mıydı?
Yok, yakınımda yok. Tamam, o bayılana gelecekler illa.
Uf, aha. Buraya gel, buraya gel.
Gidiyor bak, gidiyor, gidiyor Eren, Eren gidiyor bak oraya bayılana.
Sırayla kaldırayım, buraya gel.
Evet iki tane mi ne ona vurdum.
Dur, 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 dur. Kaldırırsam seni kurtardım.
Kaldırdın, kaldırdın.
Biz de
Aynen
Buna da vurdum
yarar.
kaldırdım.
bayağı. O bayılanı kaldırdı ama haberiniz olsun.
Dur.
Bakın arkadaşlar 40'taki kayadalar.
Biz de kaldırdık kardeşim.
Bir de sağda bir ağaçta var. Hepsi 40'taki kayada beyler.
Vurdum bir tane.
Sen nasıl vurdun la?
Ananı avradını. Bayılttılar lan beni. Beyler biri bana koş.
Ben de bayılttım bir tanesini.
Biri bana konuşabilirim beyler.
Yücel koşsana Yücel. Ben bayılttım bunları. Bir tanesini bayılttım.
Aynen. Kanka etrafa bak.
Eren neredesin göremiyorum. Geç geç arabanın arkasına geç.
Basıyorlar lan sen çabuk şey yap. <laughs> Oğlum bu arada ayıp değil mi?
Yine bayılttım.
Kanka kaldır.
Salak ayağa kalktı, yine bayılttım malı.
Bak şu an onlar da kaldırıyor, biz de kaldırıyoruz.
Ben zaten oyunun başından beri kaldırmıştım.
Aha o da beni bayılttı. <laughs> Ne oluyor oğlum ya? <laughs> Allah Allah.
Yücel koş kanka. Yücel koş kanka.
Kanka ben koşayım.
Kaldırmaya
Kanka alan geliyor, hemen kaldırmanız lazım. Hemen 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 hemen.
Dur dur oraya koşayım.
Alan geliyor lan.
Bekle dur.
Adamlar nerede?
Gel hemen seninle kaldırayım. Şimdi sen düş. Sen hızlı düş ama.
Ben öldüm.
Ben de ölüyorum.
Şehit düştüm kardeşim.
Şimdi sen düş aynen. Aynen ben düştüm. Beni kim kurtaracak?
Ya alana vereceğiz ha oyunu.
Kuş ya.
Tam tek ben yaşıyorum değil mi beyler?
Neydi şimdi bu?
Aha Eren eline kaldık.
Eren binada.
Binanın içinde, binanın içinde, binanın içinde.
Gördüm gördüm.
Sağ, sol üstteki pencerede.
Oğlum bak bekle, beyler susun da.
Binanın içinde.
Geliyor, solundan geliyor, solundan geliyor.
Beyler, tamam tamam. Tamam susun beyler.
Aha ayak sesi burada bir yerde.
Ne yapıyorsun?
Ya oğlum.
Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Ah sustum.
Oğlum. Oğlum ses kasacağım. O kadar çok konuşuyorsunuz ki bir susun diyorum lan. Ses kasacağım lan. <laughs> Aa.
Ya ağlama Eren ya.
Ya Eren ağlama ya.
Aa.
Ağlama ya.
Nasıl sinirlendim şu an?
Neyse evet güzel bir oyundu.
Öldü.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Ölecek adam olursa ara beni.
Görüşürüz. Bay bay.